Merhaba Yengeç Burcu'nun kadınları, 2020 senesinin arkada bırakırken 2021 senesine giriş yapmaktayız. 2021 senesi için Yengeç Burcu kadınlarının senesi nasıl geçecek ve nasıl bir enerjinin içerisinde 2021 senesini karşılayacak Yengeç Burcu kadınları? Yeni yıl için, 2021 senesi için tarot açılımlarından bir açılım olan Hexagon açılımını gerçekleştiriyorum tüm burçlara ve Yengeç Burcu kadınlarına da aynı şekilde Hexagon açılımını gerçekleştireceğim. Olumlu enerjilerimiz, olumsuz enerjilerimiz ve hayatın gidişatı olarak melek kartlarından bir destek kartı seçeceğim. Masam çok dar olduğu için maalesef elimle kartları seçmek durumundayım. Yengeç Burcu kadınları 2021 senesi nasıl geçecek? Olumlu yönler nasıl oluyor? Şöyle iki kart birden geldi. Ve olumsuz olarak enerjimler, hayatın lütfettiği duygular, hisler neler olacak? Ve şöyle melek kartlarımdan da bir kart seçmek istiyorum Yengeç Burcu kadınları için. Evet. Yengeç Burcu kadınları, o kadar güzel bir dünyanız var ki, o kadar kendi iç dünyanıza kapandığınız zaman o kadar sezgileriniz kuvvetli ki bu 2021 senesine de yansıyor. Sezgileriniz kuvvetli ve güçlü. 2021 senesinde giriş yaparken bütün hakimiyeti elinizde alabileceğiniz, duygularınızın, düşüncelerinizin ve hayata bakışınızın, hayata bakış açınızın hiçbir zaman değişmeyeceği ve aldığınız kararların sürekliliği bakımından kendinizi lider pozisyonda yürüttüğünüz hayatınız aynı şekilde 2021 senesinde de aynı pozitif duygularla devam edecek. Bu mesleki anlamda, kariyer anlamında, öğrenme anlamında ve insanların duygularına erişip onlarla empati kurduğunuz zamanlarda karmaşaya düştüğünüz anlar sizin aslında olumlu yanlarınız. Siz ilahi anlamda ya da dinen bildiklerinizin pekiştirilmesi veya öğrendiğiniz olguların başka insanlar tarafından ne şekilde empoze edildiğinin ya da onların da başına geldi mi, gelmedi mi gibi insanları sorguya tutup bilgi dağarcığınıza bilgi eklemek aslında sizin kutsal bir yönünüz ve siz bu olaylardan, başka insanların hayatlarından kendi hayatınıza yön verirken başka insanların hayat çerçevesi ve hayat enerjileri sizi inanılmaz derecede etkiliyormuş. Fakat 2021 senesine girerken bu tamamen maddesel olarak dönüşüyor. Maddeler ve başarıya bağlı olarak başka insanların hayatları, başka insanların pozisyonları, başka insanların düşünceleri ve başka insanların yaşayış tarzı 2021 senesinde maalesef ki sizi pek fazla ilgilendirmeyecek ve siz kendi iktidarınızı, kendi gücünüzü, kendi otoritenizi, kendi hayatınızı kurmak açısından 2021 senesinde inanılmaz bir savaş içerisinde olacaksınız. Başka insanların hayatlarındaki problemler 2021 senesinde olsa bile sizin pek hayatınızı bunlar etkilemeyecek. Aynı şekilde sizin hayatınızdaki problemlere de başka insanların karışmasına izin vermemek hususunda kararlar aldıysanız ya da almış olsanız bile sizin maalesef ki 2021 senesine girerken kendi iç dünyanıza kapandığınız, tavrınızı değiştirdiğiniz, koşullarınızı değiştirdiğiniz, yaşam kalitesinizi değiştirdiğiniz, statünüzü değiştirdiğiniz ve korkularınızla yüzleşmeniz gereken bir 2021 senesi size bekliyormuş. Yengeç burcu kadınları bu zamana kadar korkularınızla yüzleşmeyip başka insanların sıkıntılarıyla ve dertleriyle ya da sorunlarıyla ya da onların hayatındaki olan olaylarla ilgilenmekten kendi korkularınızla yüzleşmediyseniz 2021 senesinde korkularınızla yüzleşmeniz söz konusu. Bazı insanlara söylemediğiniz duygularınız, hisleriniz ve açılamadığınız ve ya keşke şunu da söyleseydim de hani ağzının payını verseydim dediğiniz bütün olaylar 2021 senesinde patlak veriyor ve bu patlaktan dolayı siz 2021 senesinde başka insanların hayatından ziyade kendi hayatınıza çözülmeyen korkularınız, düşünceleriniz, miraslarınız, verasetleriniz, mallarınız, geçmişe dair ya da geçmiş zamana dair ya da 2021 senesindeki boşanmak, evlenmek, nişan atmak, sözlünüzden ayrılmak, bir evliliğin olmaması gibi bir pürüzlü olaylarınızın akabinde gelen 2021 senesine de yansıyan bir takım problemler söz konusu. Sizin bu problemler maalesef ki başarılı olmanızı engelliyor ve bu engellemenin sonucunda siz paranızı sanki erkek arkadaşınıza, partnerinize, eşinize harcamış olarak gözüküyorsunuz. Olumsuz yanınız bu. Siz aileyi kurtarmak adına, ailenin devamlılığı ve ilişkinin devamlılığı adına o kadar çok cebinizden para harcamışsınız, o kadar dökmüşsünüz ki aman sevgimize bir şey olmasın ya da beni her zaman güçlü görsün. Güçlü görmese bile korunaklı bir ev, korunaklı bir yuva, korunaklı bir hanenin içerisinde olduğumuzu karşı tarafa hissettirmem gerekli düşüncesiyle bir takım olaylarda maddi olarak harcamalarınızı yapmışsınız. Bu maddi harcamalar maalesef ki 2021 senesinde size sıkıntıya düşürecek ve bu sıkıntıdan doğan sonuçlardan dolayı erkek arkadaşınıza, yani eşinize, partnerinize belki de bir nafaka olabilir. Böyle maddi olarak bir çöküntü, ama bu erkek arkadaşınızdan kaynaklanan bir çöküntü. Yani belki de bir para kaptırma gibi bir şey olabilir. Paranızı çok harcayıp ben bu yuva yıkılmasın diye çok uğraştım ve birçok şeyi feda ettim. Fakat sen benden bunları aldın gibi 2021 senesinde Yengeç Burcu kadını sanki kaybettiklerinin peşine düşüyor ve kaybettiklerinin peşine düşerken kartlar der ki, yani bu Yengeç Burcu kadınlarına dilek kartı, etrafınızda, hanenizde, iş yerinizde ya da yanınızda evcil bir hayvan beslemeniz gerektiği hususunda kartlarım uyarı verdi. Çünkü evcil hayvanlar insanların iç dünyasındaki o güzel sevginin, güzel duyguların ya da bir hayvanı severken aşkım, canım, çok tatlı ya yerim gibi böyle hani sempatik cümleler kurarlar insanlar. Ya bu bizim özümüzden gelen bir duygu. Bu duygu çok sezgisel bir duygu olduğu için Yengeç Burcu kadınları 2021 senesinde evcil bir hayvan alarak, kedi, köpek ya da herhangi bir yani muhakkak iş yerinizde hani en fazla hani bir kuş ya da bir balık gibi böyle insanların iç dünyasını canlandıracak bir hayvan beslemeniz hususunda kartım Yengeç Burcu kadınlarına uyarısını verdi. Hayvan da besliyorsanız sizin iletişim anlamındaki alanınız 2021 senesinde daha da artıyor ve siz Mesleki hayatınızda, kariyer alanınızda daha üst bir düzeye çıkmak için, lisans yapmak için, daha farklı yerlere gidebilmek için bir bütçe sıkıntısına girebiliyorsunuz. Bu bütçe sıkıntısını ya mahkeme yoluyla, veraset, miras yoluyla alabileceğiniz ya da erkek arkadaşınıza, partnerinize harcadığınız paraların geri iadesi hususunda siz bir üst düzeye ya da bir öğrenim görmeniz gereken alanda eğitim almak için bu paranın temininin sağlanması için mücadeleye giriyorsunuz 2021 senesinde. Fakat 2021 senesinde sizin korkularınızla yüzleşeceğiniz bir sene olacak. Bu zamana kadar sakladığınız, gizlediğiniz ya da yapamadığınız, beceremediğiniz, acaba yapabilir miyim? Acaba şarkı söyleyebilir miyim? Acaba resim yapabilir miyim? Acaba bir şiir yazabilir miyim? Acaba sanatsal olarak bir atılım gerçekleştirmediyseniz 2021 senesinde bu atılımları gerçekleştireceksiniz. Sizi sanat ve zanaatkarlık anlamında bir takı işleme, örgü örme gibi sanatsal anlamda, yani el becerileriniz hususunda sizi farklı yönlere, farklı alanlara sistem çekecekmiş. Bu tabii sizin korkularınız, çünkü bunları yapmak sizin için tamamen zaman kaybı olduğu için bunlarla hiçbir zaman uğraşmayıp benim tarzım değil demişsiniz. Ama siz bu sıkıntılı durumlarda, bu mahkeme olayları, paranın işte bir türlü sağlanmaması ya da işte kendinizi depresyonda hissettiğiniz anlarda 2021 senesinde el becerileriniz ve zanaatsal faaliyetleriniz ön planda olacakmış Yengeç Burcu kadınları. Para hususunda hedeflerinize bir tık daha yaklaşabildiğiniz, hedeflerinize yaklaşmak için daha sezgilerinizin güçlü olduğu bir seneye giriyorsunuz Yengeç Burcu kadınları. Daha ilahi anlamda kalp gözüyle görebileceğiniz olaylarla siz kendi hükümdarlığınızı kurmak isteyeceksiniz. Fakat para hususu sizi biraz kısıtlayabilir, biraz parada sıkıntı çekilebilir. Bu parayı da temin edebilirseniz korkularınızla yüzleşip tekrar o düşündüğünüz ve iktidar sahibi olmak istediğiniz, kariyer sahibi olmak istediğiniz hayatın başlangıcı 2021 senesinde sizinle birlikte olacak. Sanki Arkadaşlarınızı, bayan arkadaş, kadın arkadaşlarınızı, kız arkadaşlarınızı bir anda silip atabilme duygularınız inanılmaz derecede kuvvetli ve bir insanın yanlışı doğrultusunda ya da size birisi yanlış bir hamleyle geldiği zaman siz hayatınızdan çok çabuk bu insanları atabilme yeteneğine sahipmişsiniz. Ve bu sizin olumlu yanınızmış. Bu olumlu yanınızın haricinde şöyle tam ortalamak istiyorum. Artık bitirmek istiyorum videoyu. Siz arkadaşlarınızı hayatınızdan attığınız anda direkt kendinizi mesleğinize, kariyerinize, hayatınıza ve yani kendinizi bırakmayıp hayata daha sıkı tutunmak adına, daha güçlü durmak adına atılımlar gösteriyorsunuz. Bu çok iyi bir durum. Fakat bu durumlarda sizin çözülemeyen o kadar çok olaylarınız var ki ve bu olaylar zamana bağlı olaylar olduğu için siz biraz fevri davranmanız ya da bir an önce çözüme ulaşmak, çözüm odaklı hareket etmeniz, insanların sizin problemlerinizin ya da sizin duygularınızı anlamaması, sizin iç dünyanıza kapanmanıza ya da sizin kendinizi ifade edememe gibi kendi içinizde bir mahkemenizin kurulması ve sürekli insanlarla kendinizi irdelemeniz artık 2021 senesinde son bulacak. Çünkü siz 2021 senesinde korkularınızla kısmen yüzleşiyorsunuz. İşte bu başıma gelir mi, şu, Allah muhafaza. Yani ben de çok şeyler korkarım. Hani ama bu şey hani kesinlikle afet gibi olaylardan hepimiz korkuyoruz. Bu korkular farklı korkular. Bu korkular sizin bedensel korkularınız. Ya beni yaşlı bulursa, ya saçım güzel değilse, ya kıyafetim iyi değilse. Yani tribal korkular. Bu tribal korkularla bu sene 2021 senesinde inanılmaz derecede karşı karşıya kalacaksınız. Yanlış bir cümle kullanır mıyım ya da karşımdakini incitir miyim gibi düşünceleriniz artık sanki farklı bir boyut alacak ve siz kendinizi gayet güçlü ve gayet kendinden emin olarak ifade edebileceğiniz için Yengeç Burcu kadınları, bu korkular artık geride kalacak. Yani aşamadığınız her neyse hayata dair bu aşamadığınız durumlar 2021 senesinde aşılıyor. Yalnızca bu erkek arkadaşınıza, hayatınızdaki adama harcadığınız paralar inanılmaz derecede 2021 senesinde sizi yoruyor. Bilginiz olsun.
Yani şöyle söyleyeyim Yengeç Burcu kadını, siz erkek arkadaşınızla 2021 senesinde eğer ki bir iş yapmak istiyorsanız, bir işe kalkışmak istiyorsanız, kariyer anlamında, evlilik anlamında yapacağınız harcamalarda zaten sizin bakın şöyle bir şey, erkek arkadaşınız o kadar problem bir adam ki sizin sanki böyle sizi kullanacak, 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 paranız, pulunuz bitecek, size hop diye atacak ya da eşiniz işte sizin mal varlığınızdan yararlanıp, yararlanıp, yararlanıp sizi geçmişinizle ya da şu an yaptığınız, şu anki zaman zarfında yaptığınız hatalarla en ufacık bir şeyden pürüz çıkarıp sizi ekarte edip sizi ezmeye çalışmakla, yani bu da korkudur. Bir insanın birisini ezmesi, kötü laf söylemesi, işte korkular yavaş yavaş geliyor. Bunların sonucunda kaynaklanan ve sizi güçsüz kılıp kendisini kurtarmaya çalışan bir erkek arkadaşınızı gördüm Yengeç Burcu kadınları. Eğer ki bir evliyseniz ya da evlilik düşünüyorsanız biraz daha zamana bırakmanız gerekli. Çünkü bu insan artık sizin en ufacık yanlışınızda sanki ilişkiyi bitirmek, sizden ayrılmak, sizden kopmak gibi bir zihniyete sahipmiş. Ve bu insanı kaybetmemek için siz para harcamaya başlamışsınız. Kendi dış görünüşünüz için, kendi ruhunuzu iyi hissetmek için, kendinizi ifade edebilmek için, güçlü duruşunuzu sergilemek için, bu adamın iyi gözükmek için ve kaybetmemek için paralar harcıyorsunuz. Tamam, çok iyi. Arkadaşlarınız bile size bu konuyla ilgili bir ayrılık yaşamışlar. Demişler bu ne ya? Artık yeter. Kendine gel, toparlan. Hani neden bu kadar para? Ve siz bu para sıkıntısını arkadaşlarınızda yansıtmamaya çalışsanız da 2021 senesinde bu maddi harcamaların, bu erkeğe karşı yapılan harcamaları, onu yüceltmen, onun varlığını hep yanınızda hissetmek arzusuyla yaptığınız olan harcamalar 2021 senesinde maalesef ki sizi ekarte etmek, sizin iç dünyanızda huzursuzluk ve maddi bir çöküntü. Siz artık mal varlığınızın veraset, miras ve kredi gibi böyle para, maddi hususlarda bir harcama boyutunun çözüm odağına girme aşamalarına geleceksiniz. Siz bu adama dikkat edin. Siz artık bütçenizi bir toparlayın. 2021 senesine girerken harcadığınız paraların tekrar yerine gelmesi için toparlanma durumuna geçmeniz gerekli. Güçlü kariyerinizi toplamanızı istiyorsanız şu Kendinizi ezdirmekten ve sizin bir açığınızı görüp de sizi böyle hani küçümseyen erkek arkadaşınız var ise, hayatınızdaki erkek bu şekilde bir adamsa sizi dibe çöktürmek ve paranızın sıfırlanmasını isteyen bir karaktermiş. Bu yüzden siz kariyer ve meslek anlamında, öğrenim anlamında, kendinizi geliştirmek anlamında parayı, bütçeyi kendinize harcamanız gerekliymiş Sayın Yengeç Burcu kadınları. Aynı şekilde dediğim gibi küçük bir kedi, küçük bir köpek, bir balık, bir kaplumbağa ya da bir hayvana sahip olup bunu iş yerinizde, hanenizde tutmanız gerekiyormuş Yengeç Burcu kadınları. Bu sizin koruyucu meleğiniz olarak da devrede olacakmış. 2021 senesi içerisinde Yengeç Burcu kadınlarına açılımlarım bu şekilde oldu. Mutlu yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sayfama abone olursanız bana da çok güzel bir yeni yıl hediyesi vermiş olursunuz. İyi seneler, mutlu seneler.